Fransızca kökenli bir sözcük geliyor, bakalım. Grip, kızamık, uçuk, H P V gibi bulaşıcı hastalıkların genel adı.
Viral.
Viral doğru cevap. Altı harflilerdeyiz. Türkçe kökenli tek kelime bakalım. Bir ucundan bazı şeylere süs olarak takılan, diğer ucu serbest saçak biçimindeki iplik demeti.
Sarkaç.
Ee, halılarda olur.
Sa ım, püskül.
Püskül doğru cevap. Efendim yine altı harfli iki kelimeden oluşuyor. Gelsin bakalım. Deniz, göl gibi doğal oluşumlarda yüzeyin aşağısında kalan bölüm.
Dip gibi mi?
Değil. İki kelime zaten. Deniz, göl gibi
Harf alayım.
aldık.
Su altı mı?
Ne? Su altı doğru cevap.
Su altı.
Aynen. Yedi harflerle devam ediyoruz. Efendim sıradaki cevabımız Arapça kökenliymiş. Gelsin bakalım. Bir hukuk terimi. Eski dilde şikayetçi anlamına gelen Arapça kökenli bir sözcük.
Hmm, ma...
Değil. Ee, harf mi alsak? Ama gidiyor harfte tabii.
Evet.
Ee,
Şikayet. Harf alayım.
aldık bir tane harf. Ü. Mesela sizin dükkanınız var. O dükkandan alışveriş yapan kimseye ne denir?
Müşteri.
Ha, çok benziyor ona.
Ee, müşteki.
Müşteki doğru cevap. Vallahi helal olsun Hatice Hanım. Siz böyle iddianız yokmuş gibi davranıp alttan alta geliyorsunuz. Ne haber?
<laughs> Bilmiyorum.
Bilmiyorum. <laughs> Vallahi Hatice Hanım üç bin üç yüz puandasınız. Çok iyi bir puan. iki dakika üç saniyede süremiz var. Bu süre de çok iyi. İki harf kaldı alabileceğiniz. O pek iyi değil.
Evet.
Umarım hiç ihtiyacınız olmaz.
Hayır.
İhtiyacınız olmazsa da zaten Ceren Hanım'a elveda demiş oluruz.
Öyle bir iddiam yok ama bakalım.
Siz biraz sinsisiniz gibi Hatice Hanım.
<laughs>
Ben emin olamıyorum şu an. Var biraz gibi.
Bakalım.
<laughs>
Ya değilim tabii ki de.
Aha, aynen aynen. <laughs> Devam edelim mi?
Evet.
Edelim. Efendim yedi harflerle devam ediyoruz. İki kelimeden oluşuyor istediğimiz cevap bakalım. Fırsat buldukça öteberi aşıran hırsızlar için halk arasında kullanılan mecaz bir tabir.
İki kelime mi?
İki kelime efendim.
Öteberi aşıran.
Ya evet, hırsız için söylenen şey. Ama şey gibi de olur. Mesela çok hırsız değildir de böyle bir alır yani. Ya onun nokta nokta, onu uzak tutun buradan.
Eli, eli uzun.
Ha? Eli uzun doğru cevap.
Sekiz harflilerdeyiz. Yapım eki almış bir kelime soruyoruz. Ee, soralım bakalım. Düşme tehlikesi olan yerlere çekilen duvar veya parmaklık.
Yabancı kökenli mi bu?
Değil. Basit düşünün. Düşme tehlikesi olan yerlere çeki...
Bariyer mi? Yok.
Değil ama gibi bir şey. Daha basit düşünün.
Hiç gelmiyor aklıma. Duvar veya parmaklık.
Gibi bir şey.
Tek kelime mi?
Tek kelime.
Koru, korumalı bir şey mi?
E ne?
Koru.
Yani e, neyin eş anlamlısı bu? E, Trabzan'ın eş anlamlısı.
Harf alayım.
Harf aldık. R.
Harf alayım.
Aldık bir... Emin misin? Niz.
Durdurayım.
Yani süreden gitti zaten.
Evet. Koru, başı korumakla mı?
Ee, değil. Hece doğrudur.
Korkuluk.
Korkuluk doğru cevap.